Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişe radıyallahu anha kultu ya Resulallahi eraeyte in alimtu eyye leyletin leyletul kadri ma aqulu fiha. Gale kuli Allahümme inneke gafur afuvun tuhibbul afve fe'fu anni. Ayşe radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Kadir gecesinin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. O halde beni de bağışla diye dua et buyurdu. Ee, yarışmada Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diye başlayın ve şu, e, şuraya okuyun diyorlar ama e, biz de ilk başta buraya diyelim, sonra da bir şuraya da baksak iyi olur aslında. Guli deyin ki Allahümme, aslında biz şurayı söyleyecekmişiz. Peygamber Efendimiz öyle söylemiş. Guli deyin Allahümme, ey Allah'ım, inneke şüphesiz ki sen, yani bu ke e, Allah Celle Celaluhu'nun yerini tutan bir zamir. Afuvun affedicisin. Tuhibbül afve, affı da seversin. Fe'fu affet, anni benden olan günahları, benden e, meydana gelen günahları affet. Buradaki ni, şu yi, hani ismi derken ismi işte Ahmet, ismi Mehmet derken oradaki y kullanıyoruz ya, o y işte benden, benim olan, benden çıkan günahları affet şeklinde. Ee, an Aişe radıyallahu anha, an dendan Aişe'den radıyallahu anhuma, Ayşe radıyallahu anh'den, kultü dedim ki, bunu Hazreti Ayşe annemiz söylüyor. Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü, eraeyte, e, bu görüşün nedir?
Burada hangi kelimeyi kullanmış? Ya burada görüşün nedir gibi bir anlam çıkıyor ama e, in alimtu bilirsem, in alimtu bilirsem, eyye leyletin e, hangi geceyi, leyletül kadri Kadir gecelerinden e, hani o gecelerden hangisinde Kadir gecesi olduğunu bilirsem, me ekulu ne diyeyim, fihe, fihe o gecede. Normalde fihe e, gece değil bunun anlamı ama fi e, o içinde manasında o zamanda, he de Kadir gecesine gidiyor. Yani şuradaki Leyletül Kadir kelimesine giden bir zamir e, oraya dönüyor. Orada ne diyeyim dedik. Onu tek tek söyledik zaten. Şu alt tarafında, üst tarafında söyledik. Yarışmada artık siz sadece burayı söylersiniz. Bir tane hadisten öğrendiklerimizi söyleyelim. Kadir gecesine ulaşan Müslüman günahlarının bağışlanması için dua etmelidir diyelim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.